Mobil oyun dünyasındaki bir sonraki seviye R T X teknolojisi. Geçtiğimiz günlerde MediaTek'in duyurduğu Dimensity dokuz bin iki yüz işlemcisiyle ilk kez mobil platformlarda boy gösteren bu teknoloji Snapdragon Gen iki işlemcisinin duyurulmasıyla hem rekabette hem de mobil oyun dünyasında amansız bir teknoloji yarışının başlangıcını bizlere gösteriyor. Peki nedir bu R T X teknolojisi? Teknik detaylara girmeden, kafanızı bulandırmadan kısaca söylemek gerekirse gerçekçi aydınlatma ve ışık yansımalarının gerçek dünyada gözlemlediğimiz şeklinin oyunlara yansıyan halidir diyebiliriz. Anladınız mı? Algılarınızı daha da açmak için tek bir fotoğraf üzerinden bunu gösterelim. Ekranda da görebileceğiniz üzere sol taraftaki görüntüde R T X teknolojisi kullanılmadan önceki halini, sağ tarafta ise R T X teknolojisinin kullanılan halini seyrediyorsunuz. R T X açık olan görselde çevredeki ışıklandırmalar ve bu ışıklandırmaların su, pencere, fayans, metal dokular gibi birçok yüzeyde gerçek dünyada olduğu gibi yansıyan halleri görünmekte. Umarım anlaşılmıştır. Gelelim bu teknolojinin mobil oyun dünyasındaki etkilerine. Dedim ya, geçtiğimiz günlerde MediaTek'in duyurduğu Dimensity dokuz bin iki yüz işlemcisiyle ilk kez bu teknoloji mobil dünyasına adım atmış oldu. Hemen arkasından Snapdragon Gen iki işlemcisi de ışın izleme yani R T X teknolojisine sahip olacağını duyurdu. Ancak bu iki mobil işlemciden sadece Dimensity dokuz bin iki yüzde gerçek yani somut bir örnek gördük. Üstelik bu örneği Tencent ile işbirliğine gittikleri Arena Breakout oyunu üzerinden gösterdiler. Şimdi burada beni şaşırtan olay, ulan zaten Arena Breakout oyunu benim gördüğüm en detaylı, yani en gerçekçi, en detaylı, çok fazla doku, detay bilmem ne var oyunda. Zaten bu kadar detaylı bir oyunken bir de ışın izleme teknolojisi yani R T X teknolojisi bu oyuna eklendiğine göre sanırım mobil oyun dünyasında şu an için Arena Breakout oyununun eline su dökebilecek bir oyun yok gibi. Yani en azından şimdilik. Ha iki bin yirmi üçte neler olur neler değişir onu bekleyip göreceğiz. Şimdi burada birkaç dakikanızı ayırıp Dimensity dokuz bin iki yüz ile R T X teknolojisinin Arena Breakout oyunu üzerinde nasıl çalıştığını seyredelim.
İzlediğiniz üzere Arena Breakout oyununda ışın izleme açıldığı zaman çok daha gerçekçi yansımalar ve gölgelendirmeler oluşuyor. Bu gerçekten harika. Çünkü mobil oyun dünyası belki de bundan beş sene sonra P C dünyasıyla rekabet edebilecek seviyeye gelebilir. Yok canım sallıyorsun Dermiş gibi bir haliniz var değil mi arkadaşlar? Ama istatistiklere baktığımızda zaten şu anda mobil oyun dünyası neredeyse P C dünyasını sollamış durumda. Hani gelir bakımından falan arkadaşlar, pazar payı bakımından mobil oyun dünyası şu anda P C dünyasını çoktan geçmiş durumda. Hatta P C dünyası ve konsol dünyasını üst üste koyun, ikisini de geçmiş durumda. Tüm bu anlattıklarım kulağa ve göze ne kadar da güzel geliyor, değil mi? Yani teknoloji desen var, görsellik desen var. Ancak gel gelelim bu teknoloji gerçekten de mobil oyuncuların ihtiyaç duyduğu teknoloji mi? Yani oyun oynarken ne kadar işimize yarayacak? Bu teknolojiler kullanıldıkça cihazların nasıl performans sunacağı, pil ömürlerinin ne olacağı, ısınma sorunlarıyla nasıl başa çıkılacağı merak konusu. Ama yani zaten bunu merak etmenin pek bir anlamı yok. Hani R T X teknolojisini yapan adamlar oturup da bunları düşünmüş olabilirler. Ve teknoloji geliştikçe, içine R T X katıldıkça pil ömürleri de gelişecek, ısınma sorunları da gelişecek, performans sorunları da gelişecek. Yani bunlar ortadan kaldıracak. Yani şimdi bu teknoloji iki bin yirmi üç model telefonlarda olduğunda R T X teknolojisi herhalde pil ömürleri de ona göre olacak, performanslar da ona göre olacak. Hepsi teknolojiyle birlikte gelişmiş olacak. Bu konuyu dert etmeyin. Yani dert etmeniz gereken olay şu: mobil oyun oynarken R T X teknolojisi benim ne işime yarayacak? Biliyorsunuz artık mobil oyunların neredeyse tamamına yakını multiplayer odaklı çıkıyor. Yani online rekabet oyunları şeklinde oyunlar çıkıyor. Hanginiz bir rekabetçi oyunu oynadığında arabadaki yansımalara, sudaki yansımalara, camdaki yansımalara bakacak ki? Yani hanginiz sırf R T X var diye oyuna odaklanacak? Bunun pek olası olduğunu düşünmüyorum. Ancak mobil oyun dünyası online oyun yerine hikaye tabanlı oyunlar şeklinde evrilmiş olsaydı işte o zaman bu R T X teknolojisi tadından yenmez bir nimet olurdu. Düşünsenize, yani hikaye tabanlı bir korku oyunu oynuyorsunuz ve camdaki yansımalar, mermer yansımaları, yağmurlu havadaki su yansımaları sizlere hem görsel zevk verirdi hem de size oyunun içinde gerçek bir dünya hissiyatı verirdi. Geldik videomuzun sonuna. Genel anlamda R T X teknolojisi çok iyi olsa da mobil oyun dünyasında bu teknolojiye şimdilik ihtiyaç yok diye düşünüyorum. Bunun yerine D L S S adı verilen ve sadece performans odaklı teknolojiyi mobil oyun dünyasına getirselerdi çok daha faydalı olabilirdi. En azından düşük donanımlı cihazlarda D L S S teknolojisi sayesinde desteklenmeyen veya yüksek grafiklerde kasma sorunu yaşayanlar için bir destek sunulabilirdi. Hadi son bir kıyak yapayım. Nedir bu D L S S teknolojisi? Teknolojik terimlere girmeden anlatayım. Örneğin düşük donanımlı bir cihazınız var ve oyunu ultra grafiklerde oynamak istiyorsunuz.
Hemen ayarlara girip D L S S teknolojisini aktif ettiğiniz anda oyun arka planda yedi yüz yirmi p çalışırken size dört K grafiklerde görüntü sunmaya devam edecektir. Yani oyun arka planda düşük grafiklerde çalışırken performans olarak cihazınızı yormayacaktır ama size yine de ultra ayarlarda ultra grafikler sunmaya devam edecektir. Videomuz bu kadar. Umarım bir şeyler anlamışsınızdır ve mobil oyun dünyasında R T X teknolojisi çok yakın zamanda hayatımızda yaygınlaşmaya başlayacaktır diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.